Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü aracımız Volkswagen Golf dört. Ee, triger değişimi yapılacak. A E H motor kodu, otomatik vites. Ee, triger değişiminin yapılabilmesi için ustalarımız triger bölgesini boşaltıyor. Ee, ardından e, sente ayarını hep birlikte izleyeceğiz.
Evet arkadaşlar. iki yüz elli binde. iki yüz elli binde Volkswagen Golf triger kayışı değişimi yapılıyor. Şimdi sentemizi alacağız. Bir tur çevirdik. Çek kardeşim şurayı yakından. Evet. İşaretimizi gördünüz. Şu şekilde okla birleşecek yargı. Ee, şu şekilde tam denk geliyor. Ardından aşağıda tornavida verin çocuklar. Burada. Aşağıdaki işaret. Bunlar da normalde krank dişlisinin üstünde işaret olmuyor. O yüzden biz kendimiz işaret yapacağız. Şu gördüğümüz noktadan bir sonraki delik değil, ondan bir sonraki deliğin üstündeki dişliyle yanındaki dişliğin arasına denk gelecek şuradaki yargı. Şu şekilde şuraya, şu yargıya, şu ara denk gelecek şekilde triger kayışımızı sökeceğiz. Ardından krank dişlisinin üzerindeki sacımızda orijinal işareti var. Oradan da sağlamasını yapacağız toplarken. Evet. Devam et Sefa. Devam et Sefacığım, ileriye doğru. Devam et. Ee, şunu çek Enes, şöyle tut şunu. Tamam. Devam et. Evet. Az daha. Tamam. Yargıya geldi sentemiz. Az geri al. Fazla olmuş. Al geri. Al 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 al. Al geri. Al. Evet. Şu tornavidanın ucudaki kasnağın üzerindeki yargı ile karşıdaki e, sacımızın üzerindeki triger koruma sacının üzerindeki yargının işaretin birleşmesi gerekiyor. Orası birleştiğinde yukarısı da bu şekilde sentede olmuş oluyor. Okunan da gördüğünüz gibi yargı birleşiyor. Golf dört bir altı A K L motorların sente ayarı bu şekilde yapılıyor. Teşekkürler, iyi seyirler.
Ustamıza çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.